Ay amına koyayım, bir uyutmadınız yahu. Ne var lan? Bugün bayram ya, babaanne evinize geliyoruz. İyi tamam, gelin hadi. Aha geldiler. Merhaba babaanne, merhaba oğlum. Hadi elimi öpüm, şeker vereceğim size. Tamam babaanne. Sıra sıra oğullarım, al bakayım. Sıradaki gelsin. Geldim babaanne. Al bakayım. Çok güzel olmuş babaanne, biz gidelim, bay bay. Tamam oğlum, bay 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 bay. Ay ben de yatayım.